Değerli öğretmenlerim, kıymetli veliler ve sevgili öğrenciler, Basara Yöntemi 33. dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle B sesini öğreneceğiz. Öğrencilerimiz hazırsa dersimize başlayabiliriz. Çocuklar, biz bu heceyi nasıl okuyorduk? En başta öğrenmiştik bunu, değil mi? Derslerimizin en başında öğrenmiştik. Ba, ba şeklinde okuyorduk. Burada A sesini değiştirince nasıl okumamız gerekiyor bir bakalım. Evet, ünlü harfimiz E oldu bakın. Nasıl okuyacağız? B, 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 B. Evet, ünlü harfimize bakın. İ oldu. B, B, Bo, Bo. Sizler de benimle birlikte tekrar edin. Zaten artık okuyor olmalısınız. Ünlü harfimize dikkat ettiyseniz Ö oldu. B, B, Bu, Bu. Evet, nasıl okuyacağız? Bü, Bü. Şimdi öğrendiğimiz hecelerin sonuna bir harf geldiğinde nasıl birleştireceğiz ona bakalım. Bu hecemiz dikkat ettiyseniz bo değil mi? Kırmızı renkli hecemiz. Bo yanına R harfi gelmiş. Nasıl okuyacağız? Bor, bor. Evet, kırmızı renkli hecemiz bi, bir, bir. Ba değil mi kırmızı renkli hecemiz? Bak, bak. Evet, hecemizi okuyalım. B, B, Z, bez. Hecemiz bo, boy, boy. Kırmızı renkli hecemiz bi, biz, biz. Evet, şimdi iki tane hece olduğunda nasıl okuyacağız? Ona bakalım. İlk başta kırmızı renkli hecemizi okuyalım. B, B. İkinci hecemiz Z. Birleştiriyoruz. Bize, bize. Kırmızı renkli hecemiz ba, ba. İkinci hecemiz na, na. Birleştirelim. Bana, bana.
Kırmızı renkli hecemiz bu. Bura. Bura. Çocuklar, bu görmüş olduklarınız B sesinin yazılışları. Özel isimlerde veya cümlenin en başında kullandığımızda bu şekilde büyük yazıyoruz. Diğer durumlarda ise bu şekilde küçük yazıyoruz. Bu B harfinin büyük yazılışı, bu da küçük yazılışı. Şimdi B harfinin başına ünlü harfler geldiğinde nasıl okuyacağız? Evet, B harfinden önce E gelmiş. Nasıl okuyacağız? E, B, E, A, B, Ab, I, İb, Ob. Dudaklarınızı birleştiriyorsunuz. Öb, Ub, Üb. Evet. Yine bir kelimemiz var. Neydi bu hecemiz? Ab, ab, la. Ne oldu? Abla. Önce siyah renkli heceyi okuyalım. Ob değil mi? Ob. Şimdi kırmızı renkli heceye bakalım. Önce iki harfi okuyalım. Daha sonra üçüncü harfi birleştirelim. Ruk, ruk. Ob, ruk. Obruk. Aynı şekilde yine ilk başta siyah renkli hecemizi okuyalım. İb, İb. Kırmızı renkli hecemiz rik, rik. İbrik. Siyah renkli harfimiz O değil mi? O. Şimdi hecemizi okuyalım. Bez, bez. Obez, obez. Siyah renkli hecemiz ab, ab. Kırmızı renkli hecemiz dal, dal. Abdal. Evet, siyah renkli hecemiz bam değil mi? Bam. Kırmızı renkli hecemiz bu. Bambu. Şimdi bir cümlemiz var. Onu okuyalım.
Ab, la, ma, ablama, albüm, albüm, aldık, aldık. Ablama albüm aldık. Ne aldık? Albüm. Kime aldık? Ablama aldık değil mi? Evet, bu kadardı bugünlük dersimiz çocuklar. Sizler de bir sonraki dersten haberdar olmak için ve kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.